Turkcell diyor. Futbol senin sayende izliyoruz. Başka ne var? Haydi Kızlar Okula var. Eğitim kampanyası. Show T V okullar yaptırıyor. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şimdi bu herkesin yaptığı çalışmaların aslında ne olduğunu, neyi amaçladıklarını öğreneceğiz ve bundan sonra bunlarla karşılaştığınız zaman çok daha bilinçli e, olacaksınız. İşinde yani şu an yaptığınız işlerde e, reklamla ilgilenen var mı aranızda? Anladım. Sizler.
Medya kuruluşuyuz.
Çok güzel.
Evet.
Nereden?
Batı Karadeniz.
Batı Karadeniz. Ne güzel. Ne güzel. Ee, şimdi arkadaşlar reklamcılık yönetimi iletişim açısından reklam bir işin, bir fikrin, bir ürün veya hizmetin para karşılığında kitle iletişim araçlarının denetiminde kullanılmasıyla önceden belirlenen hedef kitlede istenen yönde tutum ve davranış sağlama faaliyeti. Yani bir şekilde markalar para ödüyorlar, kitle iletişim araçları dediğimiz gazete, televizyon, açık hava, dergiler, aklınıza gelebilecek her türlü e, aracı kullanarak bir şekilde önceden planladıkları neyse, nelerini anlamamızı, hangi ürünü ön plana çıkartmak istiyorlarsa onun ve şey diyorduk, insanlar rasyonel hareket eder.
Dar tanımları.
Hani her şeyi yaptıktan sonra, işte ürünümüzü bildikten sonra, işte dağıtım kanallarımızı inceledikten sonra, fiyatı e, piyasaya göre belirledikten sonra, bunun dışında doğru iletişim yaptıktan vaktini ayırdı. Çok teşekkür ederiz kendisine.
Estağfurullah. Benim için bir keyif önce. Ee, Kerem Akıllı, Business Week Türkiye'nin Uluslararası İlişkiler, Ekonomi ve İş Dünyası alanında e, haftalık yazılarını yapıyorum. Editör yardımcılığı yapıyorum aynı zamanda. Türkiye'de Ege Üniversitesi Uluslararası İlişkileri bitirdim. Ondan sonra Londra'da City Üniversitesi'nde Uluslararası Ekonomi Master'ı yaptım. Bir süre önce Türkiye'ye döndüm. Sektörünün öncü bir firmasında, kozmetik sektöründe yönetici yardımcısı olarak çalışırken tesadüfen süreç böyle bir sektöre kaymayı gerektirdi ilginç bir şekilde. Ee, bir süredir Business Week'te çalışıyorum. Aslında kendimi en iyi ifade edebileceğim alanın bu olduğuna karar verdim ben. Ee, reklamcılık aslında şöyle küçük bir örnek vereceğim size. Business Week'in Londra'daki, New York'takinden bahsedeyim önce. New York'taki headquarter'ında reklamcılık departmanı kırk beşinci katta, yazı işleri departmanı kırk üçüncü kattadır. Ve bu departmanlara girerken kullandığınız giriş kartları başka hiçbir departmanın kapısını açmaz. Sadece kendi departmanınıza girebilirsiniz. Bu şu demek, yazı işlerindeki adamın reklamcıyla işi olmaz. Aslında benim de reklamla, reklamcılıkla çok bir işim, malumatım da yok konuyla ilgili. Genel bilgiler aktarmaya çalışacağım size. Nedir, ne değildir, bizim sektörle ilgili, bizim reklama bakışımız nedir, nasıl olmalıdır? Duruşumuz, Business Week özelinde duruşumuz nedir? Bundan bahsedeceğim ki bu biraz Türkiye standartlarında ve şartlarında Unique bir duruş. Yani çok da herkesin alışık olduğu bir medya duruşu değil. Biz biraz daha bağımsız, hiçbir tarafa angaje olmaya çalışmadan sağlam, sağlıklı bir konumlandırma politikası gidiyoruz dergi olarak. Hiçbir gruba bağlı değiliz. Bağımsızız tamamen şu an. Dünyada güvenilirliğini, kalitesini ve seviyesini korumaya çalışan tüm kurumlarda da durum bu aslında. Mesela Merrill Lynch'in Londra'daki şubesinde de kredi analizi yapan departmanla kredi satışı yapan departmandaki insanların birbiriyle görüşmesi mümkün değildir. Öğle arası da dahil. Eğer görüştükleri görülürse haklarında direkt soruşturma açılır. Ee, iş takibi, işten çıkarmaya kadar varacak bir süreçtir bu. Yani bir şirkette alıcıyla satıcı arasındaki fazla beraberlik, fazla muhataplık her zaman soru işaretlerine muhatap olur ki sağlıklı değil, gelişme değil bu şirketin, derginin artık ne iş yapıyorsa uzun vadede. Ee, reklam anlamında